Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizinle birlikte iki bin yirmi iki E K Y S çıkmış soruları çözeceğiz, inceleyeceğiz. Zaman kaybetmeden devam edelim. Birinci sorudan başlıyoruz. Birinci sorumuz Kutadgu Bilig ile ilgili. Biliyorsunuz Yusuf Has Hacip tarafından Kutadgu Bilig eseri ele alınmıştır. Bununla ilgili soru sürekli gelir. İkinci sorudan devam ediyoruz. dört bin dört yüz seksen üç Cumhurbaşkanlığında çalışan memurun soruşturma izni İdari İşler Başkanı'nın işidir. Evet, burada memura soruşturma izni, e, veren, e, kişi İdari İşler Başkanı. Üçüncü sorumuzda dilekçeye kaç günde cevap verilir? Cevabımız otuz günde cevap verilmek zorundadır. Dördüncü sorumuz Kıbrıs'ın seçilen Cumhurbaşkanı iki bin bir yılında Ersin Tatar biliyorsunuz. beş bin dört yüz kırk iki İl İdaresi Kanunu'nda yer almayan kişi kimdir? Emniyet Müdürü. Altıncı sorumuz MİT nereye bağlanmıştır sorusu geldi. Cumhurbaşkanlığına MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı Cumhurbaşkanlığına bağlandı başkanlık sisteminden sonra. bin dokuz yüz altmış dört Nobel Barış Ödülü biliyorsunuz Martin, Martin Luther King tarafından alındı. Sekizinci sorumuz dekanları kim atar? Yükseköğretim Kurulu atar. Dokuzuncu soru değer geliştirme yaklaşımları ile ilgili soruydu. Oradan soru geldi. Onuncu sorumuz T B M M birinci dönemde yaptığı işler arasında aşağıdakilerden hangisi, e, vardır sorusunda T B M M'nin, e, ilk döneminde biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi iki, e, saltanatın kaldırılması var. O döneme denk geliyor. Kitab-ül Cebir kime aittir? Harezmi, Biruni şeklinde böyle şıklar olduğu zaman Kitab-ül Cebir Harezmi'ye aittir. Aday memur ilişik kesilenler, aday memuru ile ilişkili kesilenler kaç, kaç yıl memur olamazlar? Cevap e, üç yıl arkadaşlar. Aday memur dediği, e, zaman biliyorsunuz atanma evresinden, e, sonra gerçekleşiyor. Karizmatik güç ifadesi geldi. Güç, yetki kavramlarının burada bilinmesi gerektiği ile ilgili önemli bir notumuz var. Guernica, İspanyol ressam, evet, Guernica eseri kime aittir? Şurada gördüğünüz eser aslında. Guernica, Pablo Picasso'ya aittir. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi E, ve öğretmenlerin e, işte bir, bir, bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde geçen öğretmenlerin emeklilik ile ilgili e, hangi ayda ne yapılması gerekiyor? Emekliye geçilmesi gerekiyor. İşlem yapılması gerekiyor. Temmuz ayında işlemler gerçekleşiyor. Emeklilikle ilgili. Okul Aile Birliği yönetimi ile ilgili değildir. Döner sermaye işleri Okul Aile Birliği ile ilgili değildir. altı yüz elli yedi Devlet Memurlar Kanunu genel haklarından değildir. Grev ve lockout hakkı değildir. Hangisinde ekonomik faaliyet farklıdır? Dalyan'da farklı, diğerlerinde e, hani şu anlamda söylenilmiş. Tarım ve hayvancılığı birbirinden ayırmışlar. Harita rüzgar enerjisi en çok hangi yörede? Ee, burada işaretlenen yerler var. İşte Samsun, Çanakkale, e, İç Anadolu bölgesi şeklinde bazı yerlerden mesela e, Ankara verilmiş. Bunlardan Çanakkale geçiş güzergahı olduğu için rüzgar enerjisi e, anlamında potansiyeli daha yüksektir denilebilir. Harita sorusu derin vadi. Hangisinde derin vadi az görülür? Trakya bölgesinde derin vadiler eğer düzlükse vadiler daha az görülür denilebilir. Karadeniz bölgesinde daha fazla görülür. Bilinenden bilinmeyene, yakından uzağa ilkeleri söz konusu burada. Yakından uzağa ilkesi tarım ürünleri üzerinde örnekler verilebilir. Yakın kendi köyündeki tarım ürünlerini öncelikle ifade etmen, daha sonra işte uzaktaki tarım ürünlerini ifade etmen yakından uzağa ilkesiyle ilgili. Şurada iki yüz yirmi iki sayılı kanun okula göndermeme e, ne ile sonuçlandırılır? Tabii ki idari para cezasıyla sonuçlandırılabilir. Sonuçlandırılır diyelim. Bilir ifadesi fazla belki oldu. Mustafa Kemal Atatürk'ün eseri değildir. E, İstiklal Harbimiz Kazım Karabekir'e aittir. Öğretimsel denetimle ilgili soru geldi. Bununla ilgili yoruma dayalı sorular var. Gözlem öncesi görüşme sorusu değildir şeklinde. Siz de o işte kendi yorumunuzu da işte belki içine katarak direkt ne yapıyorsunuz? Cevaplandırıyorsunuz. Amiral Bristol raporu ile ilgili geldi. Belki diğer raporlar da vardı ama işte Ege ile mi ilgili, Hatay ile mi ilgili, onun ayırt edilmesiyle ilgili. Ege ile ilgili olan rapor, Amiral Bristol raporu. Orada çoğunluk şu olarak Türklerin yaşadığı ile ilgili belgeler tespit edildi. Bu şekilde belge, bu rapor verildi. Topkapı Sarayı'nın dış bölümü ne, ne deniliyor? Burada gördüğünüz gibi burada aslında temsili bir resim var. Sarayın dış bölümü. İkinci Murat sorusu arkadaşlar, vakıfla ilgili bir soru geldi. Ayrımcılığın kökeniyle ilgili bir ifade. Ön yargı. Ayrımcılığın kökeni nedir? Ön yargıya götürüyordu. yirmi dokuz kriziyle ilgili hangisi yanlıştır? Gümrük vergilerinin indirilmesi değil, artırılması söz konusu oldu. Kara Perşembe'de Amerika kaynaklı bir kriz.
Program geliştirme ile ilgili sarmal programlama nedir ifadesi tanımı soruldu. Sarmal programlama sürekli şu şekilde sarma şeklinde düşünürsek eğer tekrar edip genişleyen bir yapıya sahip olan, içeriği de sürekli tekrar eden, kazanımların tekrar edildiği ve genişlediği bir anlayıştı. Günümüzde de kullanılıyor. Belki tekrar birazcık geleneksel bir anlayışa götürüyor olsa da orada tekrar sarmal programlamanın içerisinde dahil edildiği için aslında çağdaş bir yaklaşım olarak da ele alabiliriz. Platon'un devlet eseri. Milletvekilliğinin düşürülmesiyle iptal için nereye biz başvuruyoruz? Milletvekilliğinin düşürülmesi için Anayasa Mahkemesi'ne başvuruluyor. Bir öğretmenin programı hayata geçirdiği program türü hangisi? İşlevsel var. İşlevsel program türü öğretmenin elinde hayat bulduğu, öğretmenin uyguladığı program türü. Liderlik türleri, öğretimsel liderlik karşımıza çıktı. Bunlarla ilgili liderlik türlerine bakılması gerektiğini vurguladı. Şimdi burada biz detaylı bilgi veremiyoruz ama siz orada liderlik türlerinde anahtar kelimelerle belki daha hızlı cevaplayabilmek için göz atarsanız daha iyi olur sizin adınıza. Bir okul müdürü etik kuram, teolojik bir okul müdürü ile ilgili bir paragraf var ve bu olayda hangi kurama gidilmesi gerektiğini söylemiş. Teolojik kuram eylemden çok sonuçlara odaklanan bir kuram. Hatta bunun için teolojiye sonuççu kuram deniliyor. Eylemler önemli değil, sonuçlar önemli diyor. Squats'ın öz yönelimi soruldu. Öz yönelimde işte şu e, pencere var. İyi, e, iyilikseverlik, gelenek, uyum, güvenlik, güç, başarı, hazırlık, uyarılım şeklinde bir e, çerçevesi var Squats'ın. Sembol haline gelmiş e, mekanımız İzmir Milet Antik Kenti soruldu. Formal iletişim türleri e, işte şeklinde bir soru soruldu. Nasıl olmalı? Yukarıdan aşağı, yatay, aşağıdan yukarı şeklinde. Tekalifi Milli Emirlerin yayınlandığı e, savaş, Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Yine bir paragraf verilmiş. Okul müdürü ile ilgili bir e, paragraf. Olması gereken etik ilke hangisidir? Okul müdüründe olması gereken etik ilke sorumluluk. Okul müdürü için kültür öğelerinden bahsedilmiş. Kültür öğeleri yani yasa ile ilgili olmayan daha çok tören, norm, sembollerle ilgili soru soruldu. Realizmle ilgili sürekli realizm, işte idealizm, pragmatizm, varoluşçuluk ile ilgili sıklıkla sorular geliyor. Ee, onları böyle siz de eğer tasnif ederseniz birazcık Hangi şıka gideceğinizi anlayabilirsiniz. Mesela öğrencilerin sıklıkla karıştırdığı şey daimicilikle esasıcılık anlayışları veya yeniden kurmacılık ile pragmatizm. Bunlar arasında ben ufacık bir not vereyim. Hani şu realizm ile ilgili sorular e, ne yapılmış? Realizmle ilgili e, ifade gelmişse ben de onun e, ayrımına gidebilirim diye düşünüyorum. Yeniden kurmacılık ile pragmatizm arasında eğer bireye odaklanma varsa, bireyin problemlerini problemleri çözmesi söz konusuysa bunun cevabı e, pragmatizm anlayışıdır. Eğer topluma odaklanmış ve toplumla ilgili bir şeyler ifade ediyorsa bunun da cevabı yeniden kurmacılıktır. Çünkü toplumun kalkınmasını destekleyen daha çok yeniden kurmacılıktır. E, Hatta bunun sebebi de İkinci Dünya Savaşı'nda toplumun yeniden e, feraha kavuşması, yeniden kurulması için oluşturulan düşüncedir. Yani pragmatizm ise bireye daha çok odaklandığı için bireyin problemleri, onun işte e, kendi yaşadığı dünyasıyla ilgili olduğu için pragmatizm birey, bireysel olarak takılır diyebiliriz. Hani o şekilde ayrımını yapabiliriz. Daimici, daimici anlayış ve esasçı anlayışı ayırt edebilmek için ise ben şu şekilde kodlamışım. Eğer okul varsa, e, okula dair müfredat ve bunun ezberi söz konusuysa, okul kurulmuşsa bu esasçılıktır. Çünkü bir müfredat ve bir disiplin olmak zorundadır. Eğer bu yok, okul kurulmamış ve geleneksel bir anlayış sürdürülüyorsa da bunun cevabı e, daimciliktir diyorum. Çünkü okul kurulmamışsa e, klasik eserlerle eğitim yapılacaktır. Kitaplarla eğitim yapılacaktır. E, ve bu kitaplarda doğruluk, dürüstlük, hak, adalet kavramı gözetilecektir. Değişmeyen evrensel bilgiler aktarılacaktır. Bu şekilde ayrımını yapabilirsiniz. Jeotermal enerji haritada nerede bulunur? Denizli çevresi, Ege çevresinde e, kırık hatlardan dolayı bulunur. İslamiyet öncesi yazılı kurallara geçenler neyi terk eder? E, töre geleneklerini. Yazılı kurallar töreyle birazcık zıt olduğu için bunlar birbirinin kontrastı olduğu için birbirini siler. elli birinci soru. Kamu görevlisi menfaatle ilişkili olan durumu ne ile açıklanır? Menfaati yolsuzluğudur. Menfaat sağlıyorsa yolsuzluk yapıyordur. Tuğrul Bey sorusuyla ilgili bir soru var. Hangisi söylenmez? O da geçici hakimiyet değil, aslında daimi hakimiyet için e, ataması söz konusu. Okul müdürü okul aile birliğinin toplantısının etkilediği çalışma alanı neresidir? Okul aile birliği kültürsel bir çalışma alanı olarak ifade ediliyor. Kriz yönetimi sorusu ile ilgili bir soru geldi. Tepki safhası ve etik sonrası safha şeklinde ifade edildi. yirmi yıldır çalışan bir öğretmenin işi bırakıp bırakmama sorusu. Devam bağlılığı bir kaygı oluşuyor, yine paragrafa dayalı. Devam bağlılığı olduğu için sürekli bırakamıyor. kırk altı seksen sekiz sendika tüzüğü zorunlu değil. Bu tüzükte yönetim kurulu üye adı soyadı zorunlu değil şeklinde sorumuz var.
İş tasarım teknikleri ile ilgili soruda e, işi basitleştirerek uzmanlaşma ifadesi söz konusuydu. on yedi otuz dokuz bin yedi yüz otuz dokuz e, sayılı temel Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre okul öncesi eğitimin amaçlarından değildir. Okul öncesinde öğrencilere gelecekte tercih edecekleri mesleklere hazırlama diye bir amacımız söz konusu değildir. İlkokula hazırlık olsaydı doğru kabul edilirdi. elli bir, elli on sekiz sayılı kanun merkezi bütçeyi T M M'ye sunan kişi Cumhurbaşkanı'dır. Merkezi bütçe Cumhurbaşkanı tarafından T M M'ye sunulur. Zorbalık olayında alınacak önlem değildir. Zorba ve mağdur arasında arabuluculuk bu bir e, önlem değil. Yapılandırmacı yaklaşım sorusu var. Öğretmen ne yaparsa yanlış olur. Sürekli eğitimde çıkan bir sorusu. Öğretmen yapılandırmacı eğitimde ne, ne yapar, ne yapmaz sorusu. Konuyu toplumsal bağlamdan soyutlarsa yanlış yapar. Aksine toplumsal bağlamla ilişkilendirir olur. Soyutlamak demek hani ondan hiç bahsetmemek. E, bu onunla ilişkili değildir şeklinde bir ifade. Toplumla aslında ilişkilidir. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanuna göre birinci sınıflar o yılın hangi tarihte yetmiş iki ayını dolduranlar kayıt yapar? otuz bir Aralık'ta yetmiş iki ayını dolduranlar zorunlu olarak kayıt yapar. iki bin yirmi üç itibariyle, iki bin yirmi iki yirmi üç itibariyle yetmiş iki ayını dolduranlar zorunlu olarak kayıt yapar. altmış dokuz ayını dolduranlar, onlar da altmış dokuz yetmiş iki arasında dilekçe hakkıyla ana sınıfına kaydolabilir. altmış dokuzdan küçük olanlar ana sınıfına kaydolabilir şeklindeki bir ayrım var. bin dokuz yüz seksen iki Anayasa Sosyal Hak sorusu, sendika kurma hakkı sosyal bir haktır, siyasi hak e, mesela değil. Cumhurbaşkanı görevi değildir. Para basmak Merkez Bankası. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Sakarya Meydan Muharebesi'nde bunu söylemiştir. Mesela bunun gibi çeşitli söylemler var. İlk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri şeklinde böyle. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Immanuel Kant, Jean-Jacques Rousseau ile ilgili bir soru vardı. Atatürk ilkeleri halkçılıkla ilgili bir soru. Sosyal çalışmalarda eşitliği e, öngören çeşitli çalışmalar yapılmış. Halkçılık doğru cevap. Değerlerin işlevi neyi sağlar? E, değerler eğer yerinde kullanılırsa baskı ve sosyal kontrolü kaldırır. Eylem, e, eylem öğrenme ifadesi vardı. Şurada bir kesin ifadeyle ayırt edecek olsaydık eylem öğrenmenin tanımı soruldu. E, etik e, dışı davranışa örnek nedir? Etik dışı davranışlardan bir tanesi, davranışlardan bir tanesi ihmal olarak ifade edilir. Mesleki etik ilkesi sonuçlarından değil, mesleki gizliliği e, korur ifadesi yanlış.
Bir öğretmen mesleki etik ilkesi, e, bir öğretmenle ilgili yine paragraf var. Mesleki etik ilkesi örneği nedir? Burada yine mesleğe bağlılık ve sürekli gelişme. E, yetmiş ikinci soruya gittiğimizde yirmi birinci yüzyıl okul müdürü yönetim yaklaşımı e, nedir? Sosyal ağ yaklaşımı. Okul müdürü öğretmenler kurulunda e, neyi tasarlar ile ilişkili bir soru vardı. İnsan ilişkilerine tasarlar ve onlara şekil verir. Nominal grup tekniği nedir? E, şurada beyin fırtınasının başka bir türü olarak e, fikirlerin ölçeklendirilmesi ve önceliklendirilmesi için kullanılıyor. Burada bir puanlama söz konusu. Hangisi daha çok önde olması gerekiyor? Beyin fırtınasına çok yakın burada bir puanlama, bir önceliklendirme yoğunlaşmışsa ve gruplar içerisinde bu yapılmışsa nominal grup tekniği beyin fırtınasıyla karıştırmamak gerekiyor. Çok önemli bir e, dipnot. E, kapalı grup etkinliği, güçlülük bombardımanı e, ile ilgili bir soru var. Toplantı çalışması ile ilgili grup içerisindeki bireylerin güçlü yönlerinin ortaya çıkarılması ve bu güçlü yönlerinin bireyler arası desteklenmesi e, amaçlanıyor güçlülük bombardımanında. Burası da önemli. Bunu e, belki neyle yine karıştırabilirsiniz? Beyin fırtınası olabilir mi? E, bireylerin güçlü yönlerinin ortaya çıkarılması, onları destekleme. E, şıklar arasında hatırlamıyorum ama e, çeldirici olarak kullanılabilir. Okul müdürü işlerinin yoğunluğundan eğitim öğretime zaman ayıramıyor. Sebebi ne olabilir? Okul müdürü iş yoğunluğu çok yüksekse demek ki yönetsel yetkiyi iyi kullanamıyor. Müdür yardımcılarıyla e, veya diğer birimlerle yetkilerini paylaşmıyor diyebiliriz. Okul müdürünün çatışmaları başarılı bir şekilde yönetmesinin kaynağı nedir? E, bu da çatışan grupları uzlaştıracak üst amaç belirleme ve işbirliği e, onu e, bu çatışmalardan uzak tutar diyebiliriz. Ulusal ekonomik insan yaklaşımı soruldu. E, onunla ilgili çalışmalar veya işte e, dokümanları inceleyebilirsiniz. kırk altı seksen sekiz sendika e, dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı sendika ile ilgili e, olan çalışmada yanlış olan e, işte altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre toplantı ve e, yürüyüşler bu kişiler düzenleyemezler, memurlar düzenleyemezler. E, sendika ile ilgili belki belli başlı kurallar vardır ama toplantı ve yürüyüş bu sendika e, görevlilerine, sendika üyelerine e, kesinlikle e, yasaktır. Bu şekildeydi arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.